Bir bilimin ilkelerinden, kanunlarından doğrudan günlük hayatta fayda üretmek bilimin değil, bilimin uygulama dallarının işidir. Fiziğin uygulama dallarını mühendislik, tıp, elektrik, elektronik, inşaat olarak sıralayabiliriz. Fizikteki birçok kanun bugün teknolojide kullanılmaktadır. Fizikle teknoloji iç içe iki olgudur. Günümüzde kullanılan ve gelecekte kullanılacak teknolojideki bazı fizik yasalarından bir kısmına kısaca bir bakalım.
Isı ve sıcaklık kanunlarının teknolojide uygulanması. Termal kamera, görüntüleme yöntemi olarak ısıyı esas alan ve görüntünün genel yapısını, ısıya göre oluşmuş renk ve şekillerin belirlediği görüntüleme teknolojisidir. Tüm canlılar ve cisimler sıcaklıklarına bağlı olarak elektromanyetik dalga yayarlar. Her canlının vücut ısısı farklı olduğundan yaydığı dalganın dalga boyu da farklı olmaktadır. Termal kameralar bu dalgaları yakalayarak canlıların yerini tespit etmek için kullanılır. Bu kameralar Körfez Savaşı'nda hava saldırılarında kullanılmıştır. Günümüzde Kobra helikopterlerinde, F on altı savaş uçaklarında, tanklarda gece görüşü ve hedef saptamasında kullanılmaktadır. Araçların ön paneline yerleştirilen termal kamera, üç yüz metreyi bulan menziliyle gece sürüşlerinde yola çıkan hayvan ve insanların far mesafesine girmeden algılanmasını sağlamaktadır. Termal kameraların tıpta da kullanım alanları vardır. Elektrik sektöründe ise termal kameralar elektriksel problemlerin tespitinde kullanılır.
Optik kanunlarının teknolojide uygulaması. Yansıma ve kırılma optik kanunlarının başında gelir. İletişim teknolojisinde çok önemli bir yere sahip olan fiber optik kablolar ve fiber çalışmalarının temeli yansıma kanunlarına dayanır. Tıpta damarların içinin ve organların görüntülenmesi gibi görüntüleme sistemlerinde oldukça yaygın olarak kullanılır.
Klasik dalgaların yansıma kanunlarının teknolojide kullanımı. Klasik dalgaların başında ses gelir. Ses havada ve suda dalgalar halinde yayılır ve dalgalar herhangi bir cisme çarparsa yansıma kanunlarına göre geldiği ortama geri dönerek yansır. Yansıyan dalgalardan bu cisim hakkında ne kadar uzakta olduğu, büyüklüğü ya da ne yönde, hangi hızla hareket ettiği gibi çeşitli bilgiler edinilebilir. Bu olay günümüzde sonar teknolojisi olarak adlandırılır. Bu teknoloji mayın aramalarında, uçaklarda kullanılan erken uyarı ve hedef kontrol sistemlerinde, gemilerde ve denizaltılarda yön ve hedef tayininde, renkli Doppler ultrasonografide, arabalarda ses dalgalarıyla çalışan sensörlerde kullanılmaktadır.
Elektromanyetik dalgalar ve yansıma kanunlarının teknolojide kullanımı. Radyo dalgaları radar teknolojisinde kullanılır. Radar, verici atmalar halinde yayılan radyo dalgalarının yolları üzerindeki cisimlerden yansıyarak geri dönmesi ve bir alıcı tarafından yakalanması ilkesine göre çalışır. Hedef doğrudan radara geliyorsa ya da radardan uzaklaşıyorsa Doppler etkisi sayesinde hız belirlenebilir. Ayrıca lokal yağlanma ve selülit tedavisi teknolojisinde ve manyetik rezonans görüntülemede iyonizan olmayan radyo frekansı kullanılmaktadır.
Lazer teknolojisi. Lazerler basit anlamda yoğunlaştırılmış ışın üreten cihazlardır. Bu ışının en önemli özelliği tek renkli, düz, tek fazlı ve yoğun olmasıdır. Fotonların tek noktada yoğunlaştırılabilmesi neticesinde yüksek enerji yoğunlukları elde edilebilir. Son yirmi yılda lazer teknolojisinde yaşanan büyük gelişme ve bunun tıbba yansıması tedavi başarılarında önemli mesafeler kaydedilmesini sağladı. Öyle ki birkaç seansta acısız ve zahmetsiz bir şekilde ciltteki lekelerden, akne izlerinden, damarsal lezyonlardan kurtulmak mümkün hale gelmiştir.
Nanoteknoloji. Nanoteknolojinin yüksek potansiyeli kuantum fiziğinin kanunları sayesinde açığa çıkmaktadır. Nanoteknoloji, atom ve molekül ölçeğinde özel yöntem ve tekniklerle yapıların, materyallerin ve araçların inşa edilmesini, bu ölçekte ölçme, tahmin etme, izleme ve yapım faaliyetlerinde bulunmayı ve bu ölçeğin bazı temel özelliklerinden yararlanma kabiliyetini ifade eder. Yeni gelişmekte olan nanoteknolojinin iki bin yirmi beş yılı itibariyle hayatımızı daha büyük ölçüde etkileyeceği düşünülmektedir. Türkiye'de şimdiden nanoteknolojiyi üretir hale gelebilmek için uygun adımlar atılmaya başlanmıştır. En önemli gelişme de Ulusal Nanoteknoloji Araştırma Merkezi'nin kurulmasıdır.
Süper iletkenler. Fizikte elektronun keşfinin ortaya çıkardığı en önemli sonuçlardan birisi süper iletkenliğin bulunmasıdır. Elektrik akımı yani elektronların akışı iletken kablolar yardımıyla sağlanır. Fakat bu metal kabloların elektriksel dirençleri vardır ve akımın telden akması sırasında bu direnç nedeniyle enerjilerinin bir kısmı atık ısıya dönüşmektedir. Süper iletken malzemelerde ise neredeyse hiç elektriksel direnç yoktur. Dolayısıyla elektrik akımı bir süper iletkenden hiç enerji kaybına uğramadan akabilir. Süper iletkenler, raylara değmeden havadan giden trenleri, tıbbi tanı için manyetik rezonans görüntüleme sistemlerini, parçacık hızlandırıcılarının süper iletken elektromıknatısların oluşturduğu yüksek manyetik alanları, ayrıca alternatif akımın yok denecek kadar az kaybı, güç ve enerji alanında çok büyük tasarruf sağlayan güç kablolarını, motorlar ve akım kısıtlayıcılar gibi uygulamaları ortaya çıkarmıştır. Ayrıca inanılmaz hız ve güç tasarrufu sağlayan süper iletken devre ve mikro işlemci teknolojisi de günümüzde zaten sınırlarına dayanmış olan yarı iletkenlik teknolojisinin yerini almaya adaydır.
Maddelerin esnekliğinde. Bir cismin kuvvet etkisi altındaki şekli, boyu veya hacmi değişebilir. Kuvvet ortadan kalktığında cisim tekrar eski halini alıyorsa bu cisme esnek cisim, bu olaya da esneklik denir. Eğmek, bükmek veya çekmek suretiyle bir katı içerisindeki molekül ve atom gruplarının birbirlerine göre durumlarını çok küçük olsa da değiştirebiliriz.
Bu değişme cismin şeklinde, hacminde veya boyutunda gerçekleşebilir. Değişiklik kalıcı olabildiği gibi geçici de olabilir. Yani kuvvet ortadan kalktığında cisim tekrar eski haline gelebilir. Bu tamamen cismin özelliğine ve uygulanan kuvvetin büyüklüğüne bağlıdır. Bir katıya kuvvet uygulandığı zaman katının esneklik özelliklerine ait iç reaksiyon kuvvetleri meydana gelir. Bu kuvvetler dışarıdan uygulanan kuvvetlere karşı gelerek cismin daha fazla deforme olmasına engel olur. Dışarıdan uygulanan kuvvet arttıkça bu kuvvet de artar, azaldıkça azalır. Yani doğru orantılı olarak değişir. Bu cismin esnekliğine ait bir özelliktir. Endüstride katıların esnekliğinden faydalanarak insanlığın konfor ve emniyeti için çalışmalar yapılmaktadır. Köprü ve depreme dayanıklı yapıların inşasında maddenin esneklik özelliği hayati önem taşımaktadır.
Ölçüm araçlarında ampermetre, voltmetre, terazi gibi birçok ölçü aletlerinin yapımında fizik yasaları ve kanunları uygulanmaktadır. Aynı zamanda evlerimizde kullandığımız su, elektrik ve doğalgaz için yapılan ödemelerin hepsi fizik yasaları sayesinde yapılan araçlarla yapılmaktadır.
Fotosellerin, optoelektronik sensörlerin teknolojide kullanımı. Fizik kanunlarının teknolojide yaygın olarak kullanıldığı bir diğer dalda fotosellerdir. Fotosel, dokunmaksızın bir cismi ışık yardımıyla algılama, elektronik olarak değerlendirme ve sinyale dönüştürme demektir. Günümüz otomasyon teknolojisinde optoelektronik sensörler gittikçe daha önemli hale gelmiştir. Bunlar dokunmasız makine hareketlerini algılama ve daha önemlisi makinelerde ve fabrikalarda farklı ürünleri emniyetli olarak algılama olanağı sağlar.
Fotoelektrik olayın teknolojide kullanımı. Fotoelektrik olay basit bir şekilde bir fotonun bir yüzeye çarpıp yeterli bir enerjiye sahipse yüzeyden elektron koparması olayıdır. Bu olayda ışıktan elektrik enerjisi üretimi söz konusudur. Fotoelektrik olayın kullanım alanları, güneş pilleri veya güneş hücrelerinde, ışığa duyarlı diyotlarda, video kamera tüplerinde, dijital fotoğraf makinelerinde, elektroskoplarda, gece görüş aygıtlarında, alarm sistemlerinde, kendiliğinden yanıp sönen lambalarda kullanılır.
X-ray cihazları. X-ray cihazları güvenlik amacıyla yapılan çanta ve üst aramalarında vazgeçilmez araçlardır. Şöyle bir düşünün. Bu cihazlar olmasaydı her gün binlerce kişinin uçtuğu havaalanlarının güvenliği nasıl sağlanacak ve bu kadar kişinin güvenliği için kontroller nasıl yapılacaktı?
Sizler de bu listeye daha birçok olayı ve fiziksel ilkeyi ekleyebilirsiniz. Sonuç olarak fizik, yaşantımızın vazgeçilmez ihtiyaçlarından biri olmuş ve hayatımızla bütünleşmiştir. Fizik ve hayat birbirinden ayrılmaz öğelerdir.